Işık, ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun? Işık abba. Ama ben bir kere senin güzel suratına bakayım. Yere kaçıyorsun benden. <coughs> Işık abba, yere kaçıyorsun benden. Bin bakalım. Bin bakayım. Wow, bin, bin.
Binemiyorum.
Neden binemiyorsun ki? Neden binemedin oraya? Çok mu büyük? Işık aşkım. Yere bineceksin sen. Ya yapacaksın burada?
Sallanacağım.
Hadi gel. Güzel mi? Bak bakayım bana. Eyvah. Çok saçların dağıldı. Düşeceksin ya. Sen ne yapmak istiyorsun? Bir bakayım.
Burada sallanmak istiyorum.
Bana bak. Ne istiyorsun?
Tabii ya.
Ne yapacaksın orada?
Sallanacağım.
Çok mu sallanacaksın? Neden öyle?
Ben böyle sallanmak istiyorum.
Kimin gibi?
Burada sallanmak istiyorum.
Lütfen de o zaman.
Lütfen.